Bizleri YouTube, TikTok, Instagram ve Facebook'tan takip eden çok kıymetli takipçilerimiz, bir iş ilanı duyurusuyla bu sefer karşınızdayız. Gündemin sıcak başlıklarıyla hep beraber değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu seferki ilanımız Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan geldi. Tabii bu ilan normal şartlarda bin üç yüz otuz bir personel alımıyla e, alakalı, fakat bizleri ilgilendiren bir kısmı var. iki yüz tane sözleşmeli personel alımı için engelli bireylere kontenjan ayrıldığı duyuruldu. Ee, bu alımın iki bin yirmi beş yılı içerisinde yapılacağı, e, alım sayısında olan iki yüz tane personelin normal merkezi E K P S S atama sayılarına dahil edilip edilmeyeceği de henüz net değil. Yani Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bugün duyuruya çıktı. Bu duyuruda bin üç yüz otuz bir personel alacağı, bunun içerisinde kadrolu memur, sözleşmeli memurların olacağı, hangi pozisyonlarda, hangi vasıflarda personel alımının yapılacağı da ayrıca bakanlık sayfasından duyuruldu. Ee, dediğim gibi iki yüz tane de engelli bireyler için kontenjan ayrıldı. Bu kontenjan sözleşmeli personel olarak istihdam edilecek. Tabii arkadaşlar şöyle bir durum var. Sözleşmeli personeller de işçi kadroları ve memur kadrosu devletin e, aldığı kadrolar içerisinde yer alıyor. Yani bu şöyle bir şey aklınıza gelmesin. Sözleşmeli personel olarak işe başladım, acaba bu geçici mi olur veya işten çıkartılır mıyım vesaire, bu tip soruları çok soruyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu değil. Sözleşmeli personel de devlet kadrosunda e, istihdam çeşitlerinden bir tanesi değerli dostlar. Evet, bu konuyla alakalı detaylı bilgiyi bakanlığın sitesinden de görebilirsiniz. Biz alım yapıldığı zaman, yani duyuruya çıkıldığı zaman muhakkak sizleri bilgilendireceğiz. Yani bunun e, saati veya zamanı e, yok arkadaşlar. Bunu söyleyeyim şimdiden. E, Facebook sayfamızdan da zaten bunun yazılı metnini paylaştık. Buradan da sizleri bilgilendiriyoruz. Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı iki bin yirmi beş yılı içerisinde istihdam edilmek üzere iki yüz tane engelli personel alımı yapacak. Bunun zamanı şu an için net değil. Zaman e, netleştiğinde, şartlar belli olduğunda sizleri bilgilendireceğiz. Dipnot olarak şunu söylüyorum. Bu alım ülke genelinde yapılacak. Yani ikamet şartı yok. E, peki alım nasıl yapılacak? Genellikle bu tip alımlar İşkur üzerinden bakanlık sayfasında duyuru yapılır ve duyuru yapıldığında, duyuru yapılan zaman e, içerisinde siz başvurunuzu gerçekleştirirsiniz. E, genellikle puan usulü e, bir Alım gerçekleşir. Bu da kuvvetle muhtemel E K P S S puanını içerebileceğini öngörüyoruz. Ee, ama az önce de söylediğim gibi merkezi atamayla da alakası olup olmadığı belli değil. Yani merkezi atamada kılavuz içerisinde de yer alabilir veya ver-, merkezi atama haricinde de bu yer alabilir. Çünkü daha önce biz bunu gördük. Merkezi atama haricinde de bakanlık veya kurumlar kendisi istihdam edebiliyor. E, şart e, ise E K P S S puan şartı buna getirilebilir. Evet, duyuru yapıldığında haberdar olmak istiyorsanız değerli dostlar bizleri takip etmeye devam edin diyorum. Yayınımızı sonlandırıyoruz. İstihdam noktasında genellikle Facebook grubumuzdan bu duyuruları geçiriyoruz arkadaşlar. Kamu kurum ve kuruluşlar için bizleri takipte kalın diyoruz. Ee, güzel yayınlarda, güzel yarınlarda görüşmek dileğiyle hepiniz kalın sağlıcakla.